Çok geçti mi su?
Engin Bey, ne olacak bizim bu halimiz?
Allah yardımcımız olsun. Yapacak bir şey yok. Allah'tan gelen nimet.
Evet.
Çadırlarımız su alıyor. Vatandaşlarla yaraları kapatmaya çalışıyoruz ama yani ne kadar olur? Yapamıyoruz. Oradan su alıyor. Her taraftan su alıyor.
Çadır veriyor.
Bizimkiler su girdi.
Girdi mi buraya da su?
Ya parayı çekti.
Yapın ya.
Yapacağım.
Benden suları çek, Erzin'de baktım.
Su dolduruyorum. Ne inşaatçılığım kaldı, ne temizlikçiliğim.
Bunu yaparken deprem oluyor.
Evet.
Depremi bile artık
Depremle yağmuru ve seli bir arada yaşıyoruz.
İşte içeri çekebilirsiniz.
Şöyle bak.
Evet.
Sağdan solda biraz birikim var. Orası normal göletti. Eşyaları kurtarmak için böyle bir şey yaptık. Çok su vardı.
Gölet de abi suydu bayağı. Çoğunu attık. Halılar, battaniyeler attık. Dün akşam yağdı. Her taraftan su bastı. Kurtarabildiysek bunları işte kurtarabildik.
Buraya aldınız.
Bir de arkadaşlar çadırdaki etraftan bu piriketleri taşıyıp yerleştirip öyle eşyaları buradan aldık. Suyun içinden oraya koyduk. Bunlar yarı ıslak. Gene kurur, işimizi görür dedik ama tam ıslananları attık vallahi.
Attınız.
Mağduruz vallahi. Mağduriyetimizin giderilmesini istiyoruz. 10 tane, 10 kişiyiz. 7 çocuk var. Onları gönderdik. Hastalanmasınlar diye. Şimdi de bekliyoruz gelsin de yapalım diye. Yani nasıl çözer? Biriket sadece çözmez aslında. Yani nemini yukarıya gene veriyor. Ben dün mesela koyduk biz bir şeyler. Yattık, sabah kalktım altı ıslak hala. Mesela bu naylon gibi bir şeyler o iş görür mü? Ondan bende yok. O parça var, onu koysam yetmez. Bilmiyorum piriketlerin üstüne ne koyabiliriz? Suyu geçirmesin, nemi vermesin. Rütubet kokuyor, ağır bir koku var.
Kokusunu alıyor musunuz?
Gece zor yattık. Yani bilmiyorum.
Bir de bunu yaparken de yardımcı olabilecek abilere ihtiyacımız var.
Aslında bunu yaparken yani birer konteynerler olabilirdi. Mağduriyetimiz büyük yani.
Kadın halimizle biz bunları yaptık, yapmaya çalıştık. İşte etraftan biraz yardım istedik. O yüzden bu kadar mağdur olduk. Bizim gibi yok.
Bazılar.
Bizim gibi yok. Biz çok perişan olduk.
Çünkü onlar, biz ilk gelenlerdeniz.
Evet.
Geldiğimiz zaman biriket olayı hiçbir şey yoktu. Son bir hafta önce biriket geldi, koyanlar koydu.
Evet.
Ama ben kadın halimle taşıyamıyorum. 2-3 tane alıyorum. Bir bakıyorum orada bitmiş. Herkes aldığı için bize kalmadı.
Bu yapılırken döşenmesi lazımdı.
Ben de bizim yapamadım.
Evet.
Döşeme yapamadım ben.
Yapılırken döşenmesi lazımdı. Bize ilk verildiğinde bir şey söylenmedi.
Bir de yani biz nasıl ya bu kadar ağır yükü kaldıramıyor ki belimiz. Yapıyoruz yapıyoruz yoruluyoruz, yapamıyorum ben.
Anladım.
O yüzden
Ben de çek, su dolduruyorum. Ne inşaatçılığım kaldı, ne temizlikçiliğim.
Bunu yaparken deprem oluyor.
Evet.
Depremi bile artık
Depremle, yağmuru ve seli bir arada yaşıyoruz.
Arkalara kadar hep çamur. İnsanlar yani kaldırmaya bile ne halleri yok çünkü her yer çamur.
Burası bizim burası almadı. Ama bu öbür taraflar rezil, bir de yukarı çadırlar var ya, onlar.
Onlar mı aldı?
Eşyalarını attılar bunlar ama akşam hep pirket geri döşediler. Çamur balçık içinde. Ama önce berbattı hep at.
Bak.
Taş döşediler. Akşam döşediler. Herkes yan yandan yardım etti.
Su aldı yani.
Herkes döşedi.
Yani insanlar şuradan çadırına geçerken bile ne geçemiyor yani. Bakın ayak izlerine bakın, hep balçık.
Bodrum, Antalya, en fazla da Denizli Belediyesi. Denizli Belediyesi'nden başka kimse gelmiyor. Süpürmeye bile Denizli Belediyesi geliyor.
Abi çek. Çek de gönder yani. Rezilliğimize bak. Her şey ıslandı. Bunlar alta mı döşenecek? Çadırların içine mi döşenecek?
Bilmiyorum onlar yapıyor.